Suyun doğal mineral dengesini sağlamak ve iletkenlik özelliklerini arttırmak amacıyla geliştirilmiş olan Ionic Water adlı takviye edici gıda hakkında sizleri bilgilendirmek istiyorum. Bu ürün suyun mineral içeriğini zenginleştirerek sadece susuzluğunuzu gidermekle kalmaz. Aynı zamanda vücudun elektrolit dengesini ve enerji iletimini de destekler. Potasyum hidroksit, sodyum klorür, magnezyum, kalsiyum gibi temel mineralleri içerir ve suyun iletkenliğini arttırır. Bu özellikleriyle hem fiziksel hem de zihinsel sağlığımıza pek çok fayda sunar. Gelin içeriğine ve faydalarına daha yakından bakalım. İyonik su nedir ve neden önemlidir? Su yaşamın temel taşı. Ancak içtiğimiz suyun sadece saf olması yetmez. Aynı zamanda mineral açısından dengeli ve elektrolit bakımından zengin olması gerekir. Elektrolitler vücudumuzun elektrik sinyallerini iletmesi ve temel işlevlerini sürdürmesi için hayati öneme sahiptir. Ionic Water içine eklediğimiz mineraller sayesinde suyun iletken özelliklerini arttırır, elektrolit dengesini sağlar, vücudun enerji akışını düzenler. Bu sayede yalnızca susuzluğunuzu gidermekle kalmaz. Aynı zamanda hücresel düzeyde sağlığınızı destekler. İçeriğine ve faydalarına bakacak olursak, potasyum hidroksit hücrelerin elektriksel aktivitesi için gereklidir. Potasyum hücre içi sıvılarında en bol bulunan minerallerden biridir. Sinir iletimi ve kas kasılması gibi hayati süreçlerde rol oynar. Hücre zarlarının sağlıklı bir şekilde çalışmasını sağlar, elektrik sinyallerinin doğru iletilmesine yardımcı olur. Kas kramplarını önler, kan basıncını düzenler, kalp ritmini dengeler. Sodyum klorür su ve elektrolit dengesi için gereklidir. Sodyum vücutta sıvı dengesinin korunmasında ve kas hareketlerinin düzenlenmesinde önemli bir rol oynar. Klorür mide asidinin oluşumu için gereklidir. Sindirim sisteminizi destekler. Dehidrasyonu önler, sinir sistemi fonksiyonlarını destekler. Kasların düzenli çalışmasına katkı sağlar. Magnezyum metabolizmanın anahtarıdır. Enerji üretiminde rol oynayan bir mineraldir. Ayrıca yine kas ve sinir fonksiyonlarını destekler. Vücudun birçok biyokimyasal reaksiyonu için gereklidir. Yorgunluğu azaltır, kalp sağlığını destekler, kas gevşetici etkisiyle rahatlama sağlar. Kalsiyum kemik ve kas sağlığının temel taşıdır. Sadece kemiklerin ve dişlerin güçlü olmasını sağlamakla kalmaz, aynı zamanda kasların kasılma yeteneğini de destekler. Sinir sistemi iletişimi ve kanın pıhtılaşması için gereklidir. Kemik yoğunluğunu arttırır, kas performansını destekler, hücresel fonksiyonların düzenlenmesine yardımcı olur.
Ürünümüzün sağlık üzerindeki etkilerini de şöyle sıralayabiliriz. Elektrolit dengesini sağlar. Vücudun su ve mineral dengesi, kasların düzgün çalışması ve sinir sisteminin iletişim kurabilmesi için gereklidir. Spor sırasında ya da yoğun fiziksel aktivitelerden sonra ter yoluyla kaybedilen elektrolitlerin yerine konmasını sağlar. Kas kramplarını ve yorgunluğunuzu önler. Enerji üretimini arttırır. Magnezyum ve potasyum gibi mineraller enerji metabolizmasını destekleyerek gün boyunca zinde kalmanıza yardımcı olur. Zihinsel performansı destekler. Elektrolitler beynin elektriksel aktivitelerini düzenler ve odaklanma ile hafızayı arttırır. Kalp ve kas sağlığını destekler. Sodyum ve potasyum kalbin düzenli çalışmasını sağlar. Kalsiyum ve magnezyum ise kasların sağlıklı bir şekilde kasılmasına ve gevşemesine yardımcı olur. Sindirimi destekler ve detoksifikasyon sağlar. Sodyum klorür mide asidinin üretimini destekleyerek sindirimi kolaylaştırır. Elektrolitler hücresel detoksifikasyon süreçlerini hızlandırır ve toksinlerin atılmasına yardımcı olur. Peki ürünümüz kimler için uygundur? Geniş bir kullanıcı kitlesine hitap eder. Sporcular ve aktif bireyler, elektrolit dengesini sağlamak ve kas performansını arttırmak isteyenler, yoğun çalışanlar ve zihinsel aktivite yapanlar, zihinsel performansı ve enerji seviyesini desteklemek isteyenler, dehidrasyon sorunu yaşayanlar, özellikle sıcak havalarda ya da hastalık sonrası sıvı kaybını önlemek isteyenler, genel sağlık destekleyicisi arayanlar, mineral eksikliklerini gidermek ve günlük su tüketimini optimize etmek isteyen bireyler için çok uygundur. Günlük su tüketiminizi iyileştirmenin pratik ve etkili bir yoludur. Bir bardak suyunuza beş damla eklediğiniz anda içtiğiniz suyun mineral içeriğini zenginleştirir ve elektrolit dengesi sağlar. Özellikle sıcak havalarda, spor sonrası ya da yoğun tempoda kolayca kullanılabilir. Piyasadaki diğer elektrolit ürünlerinden farklı olarak doğal minerallerle zenginleştirilmiştir. Sindirimi kolaydır, vücudu yormaz. Hem fiziksel hem de zihinsel sağlığınızı destekler. Suyunuzun kalitesini arttırarak yalnızca susuzluğunuzu gidermekle kalmaz, aynı zamanda vücudunuzun enerji, denge ve sağlıklı işlevselliğini destekler. Elektrolitlerinizi dengeler, enerji üretimini arttırır ve kas sağlığınızı destekler. Her yaştan birey için günlük bir sağlık desteği sunar. Unutmayın, sağlıklı bir yaşam için sadece yeterince su içmek değil, aynı zamanda doğru minerallerle zenginleştirilmiş su tüketmek son derece önemlidir. Ionic Water bu ihtiyacı karşılamak için mükemmel bir seçenektir.